Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sokakta yaşayan evsiz bir adam bir gün yoldan geçmekte olan iyi giyimli bir kadın gördü. Ondan biraz para dilenip cebini doldurmak isteyen adam hızlıca yanına gelerek "Abla yemek parası" diyerek dilenmeye başladı. Genç kadın onu tersleyerek başından savmak istedi. Evsiz adam bu duruma içerleyip böyle bir muameleyi hak etmediğini söyleyerek bir kenara çekildi. Zavallı adam gerçekten çok incinmiş, çok kötü terslenmişti. Bu olaydan sonra genç kadın çok geçmeden ayağı tökezleyerek yere düştü. Topuklu ayakkabısı ayağını vurmuş, bu yüzden yere kapaklanmıştı. Hemen yanına koşan evsiz adam genç kadının bileğinin fena halde burkulduğunu gördü. Acılar içinde yerde kıvranan kadını kucağına alarak hemen bir taksiye koydu ve onu cebindeki üç kuruş parayla yakınlardaki hastaneye yetiştirdi. Acil bölümüne getirilen kadın tedavi altına alındığında bir süre istirahat etmesi için odaya alındı. Bir gece kadar özel hastanede dinlenen kadın ertesi gün oradan çıktığında koltuk altına aldığı değnekleriyle bir taksiye bindi ve evsiz adamı gördüğü sokağa gitti. Sokakta uzun bir süre evsiz adama bakındı ancak nereye baktıysa bir türlü göremedi. Bunun üzerine dükkanlardan birine girerek evsiz adamın nerede olduğunu sorunca dükkan sahibi, "Abla o bir gider bir gelir, ne yaptığı belli olmaz. Zaten sokakta yaşıyor. Gariban kafası nereye eserse oraya gidiyor" dedi. Evsiz adamı bulup ona teşekkür edemeyecek olmaktan dolayı derin üzüntü duyan kadın taksiye binerek geri döndüğü sırada geçtiği bir caddede yol kenarında oturmakta olan o evsiz adamı gördü. Taksiciye hemen durmasını söyleyerek parasını ödedi ve araçtan indi. Evsiz adamın başının ucuna gelip dikilince bir süre yüzüne baktı. Ancak evsiz adam kafasını kaldırıp ona bakmıyordu bile. Onun gurur yaptığını anlayan kadın söze girerek "Ben size çok kötü muamelede bulundum. Özür dilerim. Böyle yapmamam gerekirdi. Ancak siz bana bu kötü tavrımdan sonra bile yardım ederek ne kadar erdemli bir insan olduğunuzu gösterdiniz. Size gerçekten çok teşekkür ederim. Keşke herkes sizin kadar erdemli, iyi, düşünceli ve kibar olsa. Yaptığınız bu iyilik karşısında benden hiçbir şey beklemiyorsunuz bile. Belki sizin yerinizde başka evsiz biri olsa daha o gün benden para koparmadan hastaneden ayrılmaz. Mutlaka başımda dururdu" dedi. Evsiz adam hafif bir tebessüm atarak genç kadının yüzüne baktı, sonra da "Ben size yaptığım bu işi bir iyilik olarak görmüyorum. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Yardıma ihtiyacı olana yardım etmek oldukça doğal bir durumdur. Vicdanı olan her insan bunu yapmaktan asla geri durmaz. Lütfen bu yüzden bana teşekkür etmeye ya da elime para tutuşturmaya kalkmayın" dedi. Genç kadın haline acıdığı bu adamın derdine çare olmak için ona para vermek yerine iş teklif etti. Asgari ücretli düzenli bir iş sahibi olan adam bir daha dilencilik yapmadı.
Allah'ın rızasını kazanmaya sebep olacak her güzel iş, hayır, Müslüman, iyi olan, iyilik yapan ve başkalarının iyiliğini isteyen kişidir. Başkaları hakkında iyilik dilemeye hayırhahlık denir. Bunun aksi, yani başkalarının kötülüğünü istemekse bethahlıktır. Bethahlık bir ruh hastalığıdır. Haset denilen kötü huy bethahlıktan başka bir şey değildir. İyilik yapmanın yolları çoktur. Müslüman, eli, dili ve malıyla yapabileceği kadar iyilikte bulunmalıdır. Bu, onun görevidir. Allah mutlaka yaptığımız iyilikleri bilir ve karşılığını verir. Kötülük, şer ile Müslümanlık hiçbir şekilde bağdaşmaz. Müslüman sadece iyi olanı değil, aynı zamanda başkalarının iyiliğini de isteyen, onlara iyiliği tavsiye eden, kendilerine iyilik için yol gösteren insandır. Hatta kötülükten sakındırmak da sonuç itibariyle iyiliktir. Allah Teala şöyle buyuruyor. İçinizden insanları hayra çağıracak, iyiliği emredecek, kötülükten alıkoyacak bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Siz insanlık için meydana çıkmamış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, fenalıktan alıkorsunuz ve Allah'a imanınızda devam edersiniz. Mümin erkeklerle mümin kadınlar birbirinin yardımcılarıdır. İyiliği emreder, fenalıktan alıkorlar. Namazı gereği üzere kılarlar, zekatı verirler. Allah ve Resulüne itaat ederler. Bir kimse iyi bir iş işlerse faydası kendisinedir. Ebu Musa'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz her Müslümana sadaka vermek vaciptir buyurdu. Oradakiler, ya Resulullah, eğer sadaka olarak verecek bir şey bulamazsa ne yapar söyler misiniz dediler. Çalışır, elinin emeğiyle kazandığını hem kendisi harcar hem de sadaka olarak verir buyurdu. Çalışmaya gücü yetmezse ne yapar ne dersiniz denildi. Sıkıntıya düşmüş bir muhtaca yardım eder buyurdu. Böyle bir yardıma da gücü yetmezse denildi. İyilikle yahut hayırla emreder buyurdu. Bunu yapmaya da kudreti yetmezse denildi. Kötülükten kendisini sakındırır, bu da onun için bir sadakadır buyurdu. Yine Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Ümmetimin iyi ve kötü bütün amelleri bana gösterildi. İyi amellerin içinde eziyet verecek şeyin yoldan kaldırılması da vardı. Mescidin kirletilmesi ve o haliyle bırakılmasını da kötü ve çirkin ameller arasında gördüm. Kardeşini güler yüzlü karşılamaktan ibaret bile olsa hiçbir iyiliği hor görme. Daha çok pek çok ayet ve hadiste insanlara iyilik yapmaları emredilmiş ve bunun yolları gösterilmiştir. Bir insanın bizzat kendisine ve aile bireylerine karşı görevlerini yerine getirmesi bir iyiliktir. Komşusuyla olan ilişkilerinde kırıcı olmaması, ona her konuda yardım elini uzatması bir iyiliktir. Bir yoksulun, bir yetimin yedirilip giydirilmesi ve barındırılması nasıl maddi iyilikse, güler yüz ve tatlı sözle gönüllerinin alınması, sevgiyle başlarının okşanması da bir iyiliktir. Üzgün ve dertli birini teselli etmek, bildiklerini bir başkasına öğretmek, Çevremizdekilere doğru yolu göstermek, hasta, yaşlı ve kimsesizleri ziyaret etmek bir iyiliktir. Her konuda çevremizdeki insanların yardımına koşmak, hasta, yaşlı ve sakat kardeşlerimize taşıtlarda yer vermek, elinden tutup yolda karşıdan karşıya geçirmek, bir yolcuya, bir misafire gideceği veya aradığı yeri göstermek iyiliktir. Sokakta, caddede, mahallede, çarşıda, pazarda, taşı, çamuru, pisliği, dikeni, kısaca insanlara eziyet eden ve tiksinti uyandıran bir şeyi ortadan kaldırmak iyiliktir. Çöpü, süprüntüyü başkalarını rahatsız etmemek için ortada bırakmamak iyiliktir. Yaşlı yahut hasta birinin işlerini görmek iyiliktir. Kısaca Allah ve Resulü'nün bizden yapılmasını istedikleri, akıl ve vicdanın hoş gördüğü bir şeyi yapmak iyiliktir. Hatta kötülükten sakınmak ve başkalarına kötülük yapmamaya çalışmak da iyiliktir. Bütün bu iyilikler de sadakadır. Bütün bunların ötesinde Allah ve Resulü'nün emir ve yasaklarının tümünü yaşamak ve bu hükümleri yeryüzünde hakim kılıp uygulamak için uğraşmak iyiliktir. Sayılmakla bitirilemeyecek kadar çok olan iyiliklerin bir yarış havası içinde yapılması her Müslümanın görevidir. Herkesin yapabileceği bir iyilik de mutlaka vardır. Hatta Müslüman yalnız bu iyilikleri yapmakla kalmamalı, başkalarının da bunları yapmasına yardımcı olmalıdır. Onları iyilik ve yardım konusunda teşvik etmelidir. Çünkü Allah Teala iyilik yapmak, kötülükten sakındırmak hususunda yardımlaşmamızı emretmiştir. Allah için iyilik yapan, Allah için maddi ve manevi yardımda bulunan kimsenin mükafatını da şüphesiz Yüce Mevlamız verecektir. Allah'ım, Ademoğlunun nefsinden, şerrinden sana sığınırım. İnsanların ve cinlerin şerrinden sana sığınırım. Rabbimiz, fitneden ve hayasızlıktan sana sığınırım. Bunların açığından ve gizlisinden bizi koru. Seni zikretmemiz, sana şükretmemiz ve sana güzel ibadet etmemiz noktasında bizlere yardım et. Amellerimizi ve halimizi ıslah et, niyetlerimizi doğru, akıbetlerimizi hayır eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Rabbimiz, amellerimizi kabul eyle ve bize rahmetinle hesapsız ve eşi benzeri olmayan cennetin en yücesini ihsan eyle.